Merhaba, sabah kahvaltısında hem pratik hem de lezzet dolu bir tarif arıyorsanız bugün tam size göre bir tarifim var. Kahvaltı sofralarınıza renk katacak kahvaltılık biber kızartması ve yanına mis gibi milföy ekmekleri hazırlıyoruz. Hazırsanız hemen yapım aşamasına geçelim. Kesme tahtamızın üzerine aldığımız 3 adet milföy hamurunu bıçak yardımıyla ortadan ikiye bölelim. Ocakta ısınan tavamıza biraz sıvı yağ ekledikten sonra hamurlarımızı tavaya alalım. Alt üst çevirerek iki tarafının da pişmesini sağlayalım. Bütün hamurlarımızı bu şekilde pişirelim. Katmer tadındaki milföy ekmeklerimiz hazır. Biberlerimizi kızartmak için tavaya 3 yemek kaşığı zeytinyağı alıp doğradığımız biberlerimizi ekleyelim ve kavuralım. İyice kavurduktan sonra kabuklarını soyup küp küp doğradığımız 3 adet domatesi ilave edelim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra üzerine 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı toz kırmızı biber ve 1 çay kaşığı tuz ilave edelim. Bu aşamada isterseniz 1-2 diş sarımsak da ekleyebilirsiniz. Lezzetini arttıracaktır. Karıştırdıktan sonra kapağını kapatarak domatesler yumuşayana kadar pişirelim. Bu tarif özellikle hafta sonu kahvaltılarına ya da hızlı ama özel bir sofra kurmak isteyenlere birebir. Eğer siz de bu pratik ve nefis tarifi denemek istiyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.